Hatay'ın en güzel noktalarından biri olan Reyhanlı Barajı'nda olağan dışı bir hareketlilik yaşanıyor. Görünüşe göre bu yıl ilk kez su tutmaya başlamasına karşın göl şimdiden 200 civarında kuş türünün dinlenme noktası olmuş. Hatta bazı kuşlar burayı yuvalama alanı olarak kullanmaya başlamışlar bile. Kuş gözlemcileri burasının Manyas Kuş Cenneti'nden daha fazla kuşu barındıracağına inanıyorlar. Çünkü barajın yapıldığı yer 1950'lerde kurutulan eski Amik Gölü'nün bir parçası. Ve zaten binlerce yıldır yüzlerce kuş türünün göç ederken durup soluklandıkları yer.
Hatay kuşlar açısından şu açıdan önemli. Türkiye'de iki tane ana göç yolu vardır. Artvin tarafından giren, İstanbul üzerinden gelen. İkisi Hatay üzerinde birleşerek Suriye üzerinden Afrika'ya doğru devam eder. Bulunduğu konum gereği Hatay kuşlar açısından Türkiye'de 3. zengin il durumundadır şu an. Reyhanlı Barajı ise bu göç yollarının üzerinde yer alıyor. Hem sonbahar hem ilkbaharda yoğun süzülen kuşlar diye adlandırdığımız leylekler, turnalar, yırtıcılar vesaire alanı yüksek sayıda kullanacaktır diye tahmin ediyoruz. 50 sene önce kurutulan Amik Gölü'nde durum öyleydi. Yüz binlerce leylek alanı kullanabiliyordu. Beklentimiz kısa sürede bu alanda da aynı hareketliliğin olması yönünde olacak.
Evet, Reyhanlı Barajı'nın gerçek sahipleri geri döndü ve yeni yerlerini oldukça da sevmişe benziyorlar. Hatay'da buluşalım, birlikte keşfedelim.